Jonathan, e, merhaba.
Merhabalar.
E, Bill Gates'in babanız olduğunu iddia ediyor musunuz?
Evet, babam kendisi.
E, bu iddiayı neye dayandırıyorsunuz?
Anneme dayandırıyor, daya- dayandırmış babam.
Yani anneniz mi söyledi?
Babam anneme dayandırmış bir dönem. Onun üzerine de ben meydana geldim işte.
E, biz nasıl buna inanalım? Yani var mı belge falan elinizde?
Ya şimdi ya var var belgeler de var da bir saniye.
Evet.
Yani bin dokuz yüz seksen dört yılında babam, yani Bill Gates şimdi şeye gelmiş, e, Marmaris Limanı'na geliyor.
Evet.
Ondan sonra annem o sırada orada garson, tamam mı? Annem orada garson olduğu için e, babam ondan kola istemiş. Bana bir meşrubat verir misin demiş.
Evet.
Annem vermiş. O ben e, sen benimle bir yukarı gelsene, ben bir şey buldum demiş. Tamam mı?
Bill Gates annenize.
Evet. Babam işte ya.
Hı.
Adını söyleyip benim canımı sıkma sürekli. Bak burada belgeler var. Bak. bin dokuz yüz, ben bunları kendim çıkarttırdım. Ee, Marmaris İskelesi'nin bilgisayar sitesini hackleyerek çıkarttırdım bunu.
Evet.
Bak babam bin dokuz yüz seksen beş saat on yedi otuzda Marmaris İskelesi'ne giriyor.
Evet.
Burada.
Evet.
Açık seçik görüyorsun sen de burada.
Evet. Ama yirmi dört saat kalmış gibi gözüküyor.
Evet, evet. Bak hemen. Hemen akşamına çıkıyor. Çıkarken de mutlu bir terli yanakları da pembe çıkıyor.
<laughs> Peki, güzel.
Kanter içinde pembe çıkıyor yazıyor işte.
Tam bu neyi ispat ediyor? yirmi dört saat kalmış.
Yani sen neden sonra kanter içinde pembe oluyorsun?
Belki koştu.
Niye koşar koşsun babam ya? yirmi dört saat gittiğin Marmaris şeyinde koşar mısın sen mantık olarak? Koşmazsın. Yaptığı şey belli yani. Saat yirmi üç elli yedi.
Evet.
Garson kız pencereden bağırıyor.
O da kayıtlı.
O da, o da kayıtlarda var yani.
Evet.
Bir tek şey yazmıyor işte. yirmi üç elli bir içeride, yirmi üç elli iki dışarıda filan diye yazmıyor. O kadar da yazmasın yani.
Evet. Peki Bill Gates biliyor mu bu durumu?
Ya onun ya. Ee, Linux'u Linux'u yaptım.
Siz mi yaptınız?
Evet. Yaptım bunu Linux'u.
Sırf Bill Gates'e girsin diye.
Tabii, evet. Yaptım Linux'u. E, yemiş fok balığı gibi baktı bana. <laughs> Vay, beni de bulamıyorlar ya. Böyle gibi kaldı bunu kim şey yaptı diye.
Şu an insanlar.
Bak şimdi ben yeni bir tane masa yaptım, tamam mı?
Evet.
Bak kaç tane düğme var burada. Oho. Bunun hepsi çeşitli memleketlerin şehir şebekeleri. Şimdi ben iki yüz yirmi volt üzerinden şehir şebekesi vermeye başlayacağım.
E, tüm cihazlar gidecek.
Ya bütün cihazların açacağım, bütün cihazların ya.
E, ne geçecek elinize?
Önce babamın şeyde Amerika'ya vereceğim.
Can.
Bill Gates'le daha sonra tekrar haberleştiniz mi?
Ya kendisi şu anda yani dünya devi olmuş.
Sizi reddediyor mu?
Ya beni reddediyor. Bir de beni reddetmesi de problem değil. Ulaşamıyorsun ki.
Ama siz her yere ulaşabiliyorsunuz.
Ulaşamıyorsun yani. Ha ben bununla ulaşırım, ben bununla ulaşırım. İstersem yani istesem yani iki dakikada bütün ortamını veririm de.
Amacınız ne sizin? Yani ne yapmak istiyorsunuz? Ben onu tam anlayamadım.
Ya ben ya babama yavaş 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 eziyet çektirmek istiyorum. Yavaş yavaş böyle. Ya ben ölene kadar peşindeyim.
Sokak.
Açık konuşayım yani. Ben ölene kadar bu buradan babama yavaş yavaş annem de mutlu olsun ya. Ben ben bunu dur sinirlendim şimdi.
Evet. Şimdi ne yapacaksınız?
Dur dur sinirlendim.